Kalp ve damar hastalıkları tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de halen maalesef ölüm sıralamasında birinci sırada yer almakta. Bunlar içerisinde ise koroner kalp hastalıkları en önemli bölümü oluşturmakta. Çünkü maalesef sağlıksız besleniyoruz. Maalesef daha obez oluyoruz, daha hareketsiz ve doğaya aykırı bir yaşam sürüyoruz. Daha fazla asansör kullanımı, daha fazla araba kullanımı ve hareket etmemek maalesef vücudumuzda yağ oranının artmasına, kanda kolesterolün yükselmesine ve damar içi plakların gelişerek damarların tıkanmasına yol açıyor. Artan miktarda sigara kullanımı, alkol kullanımı damarların daralmasına yol açıyor. Bu da kalp krizlerine ve özellikle gençlerde görüldüğü zaman erken ani ölümlere neden oluyor. Peki kalp hastası olmamak için ne yapmamız lazım? Kesinlikle hareketli, stressiz ve sağlıklı beslenerek bir yaşam sürmemiz gerekiyor. Bazı semptomlar başımıza geldiğinde ise mutlaka bu uyarıyı almamız ve doktora gözükmemiz lazım. Özellikle daha önceden olmayan, yürümekle gelip dinlenmekle geçen baskı tarzında göğüs ağrısı, çarpıntı, geceleri uykudan uyandıran nefes darlıkları, aşırı terleme, geçmeyen mide ağrıları. Bunlar olduğu zaman yaş fark etmeksizin mutlaka bir kalp doktoruna muayene olmamız lazım. Sizler de lütfen içinde bulunduğumuz kalp sağlığı haftasını bir milat olarak kabul edin. Ana rahmine düştükten 4. haftadan itibaren atmaya başlayan ve daha ölünceye kadar hiç durmadan çalışan kalbimize siz de bir iyilik yapın. Bu şikayetleriniz olmasa bile kontrol amaçlı kalp doktoruna başvurup kendinizi bir check-up'tan geçirdin. Kalbinizi sevin, ona değer verin.